Bizleri temiz fıtrat üzere yaratan ve bu temiz fıtratı temiz tutmak için tertemiz vahyi sayfalar indiren ve onunla da kalmayan bizzat peygamber tarafından yaşatarak bizlere canlı ve temiz bir sünnet bırakan Allah'a hamdü senalar olsun. Allah'ın bu tertemiz sünnetini bizzat yaşayarak bize yine canlı bir örneklilik bırakan son peygambere, kendisinden önceki peygamberlere ve dostlarına, eshablarına, ehli beytlerine salat ve selam olsun. Rabbim onların yolunda gidenlerden razı olsun, bizleri de onlardan eylesin. Sevgili kardeşler, sizleri ve tüm Müslümanları Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim şu anda yeryüzünde zulümle, müstekbirlerle, müfsitlerle mücadele eden kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Bizi de onlarla beraber eylesin. Zalimlerin ve müstekbirlerin oyunlarını Rabbim bozsun. Kardeşler, hutbem mutatahhirin hareketi. Evet, Allah'ın sevdiği kişilik, mutatahhir. Olgun kişiler başarılı başarılara imza atarlar. Kur'an ruhumuzun nasıl tertemiz olacağını bize bizzat öğretiyor. Evet, hutbemin temel kavramı olan tathir kelimesini Müddessir suresi dördüncü ayet ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin abdestle ilgili olarak bize yaptığı tavsiyesinden aldım. Allah Müddessir suresinin dördüncü ayetinde Hazreti Muhammed'e şöyle emrediyor. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, thiyabini tathir et. İki kelime üzerinde duracağım. Aklınızda bunlar kalsın. Thiyab nedir, tathir nedir? Ve hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyuruyor. Sizden biriniz güzel bir şekilde abdest alırsa, abdestini sap, sap sağlam yaparsa ve sonra da ben şehadet ederim ki Allah birdir, ondan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun elçisidir, kuludur. Allah ona cennetin kapılarını açacaktır.
İmam Müslim tahric etmiştir bunu. İmam Tirmizi bu hadise bir de şunu ekliyor. Ve şöyle derse, Allah'ım beni tevbe edenlerden kıl ve Allah'ım beni mutatahhirinlerden kıl derse Allah ona cennet kapısını açar. Evet kardeşler. <clears throat> Acizane kardeşiniz olarak otuz beş senedir bu hutbelerde mutatahhir bir kişilik ve toplum için mücadele veriyorum. Allah benim de sizin de ayaklarımızı sabit kılsın. Evet. İmanın imtihanını anlamak için Resullerin hayatını kış hikayelerinden kurtarıp hayata getirmemiz gerekiyor kardeşler. Başarılara imza atanlar imanın imtihanını vermiş, vermiş olanlardır. Bu imtihanın yollarını Rabbimiz kitabında ve Peygamber aleyhissalatu vesselam canlı sünnetinde bize göstermiştir. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam silahlı bir hareket kurmadı kardeşler. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam mutatahhirin hareketini kurdu. Onun için bugün bir davetim var size. Gelin mutatahhirin hareketini, toplumunu, grubunu, cemaatini oluşturalım. Evet, bugün bu kavramı işleyeceğim. Üç hutbemde bu kavram üzerinde duracağım Allah'ın izniyle. Resullerin ağır imtihanlarından biri de budur. Onun için Resulullah'a ilk inen surelerden, emredilen emirlerden bir tanesidir bu. Fatiha suresi, Alak suresi, Kalem suresi, Muddessir, şey Muzzemmil, sonra Muddessir. Muhammed İzzet Derveze'nin Allah rahmet eylesin tespitine göre beşinci sure olarak Muddessir suresi iner. Muhammed ve diğer alimler de aynı kanaattadırlar. Seyyid Kutup da bu sure Mekke'de inmiş ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ve onun çevresindeki eshabına hitap etmektedir. Evet, ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, elbiseni tathir et. Ne demek tathir? Kısaca onun üzerinde durayım. Arapçada tathir kelimesi tahara fiilinden gelir. Taharat.
Necasetten veya kirden temiz oldu. Her türlü şaibeden, şüpheden kurtuldu. Tertemiz kıldı, ayıplardan kurtuldu. Çocuk sünnet edildi ve mikroplardan kurtuldu. Bu tathir kelimesinin sözlük anlamıdır kardeşler. Tahhara tekittir. Tahara normal. Tahhara tekittir. Temizlen, kesin temizlen. Kesin necasetten kurtul. Her türlü pislikten temizlen anlamındadır. Evet. Ayette iki tane kelime geçiyor kardeşler. Birincisi sevb, diğeri tathir. Sevb elbise olarak bilinir. Ama Arapçada sevb kelimesi sadece elbise anlamına gelmez. Mesela temiz olan bir insana derler ki tahiru thawbi, yani leyse lehu ithm ve nazif. Tahiru thawb, elbisesi temiz, yani bu insan temiz bir insandır. Sahtekar bir insan değil, günah işleyen bir insan değil anlamındadır. Yine <clears throat> şair sevgilisine diyor ki eğer beni sevmiyorsan benim thiyabımı senin siyabından çıkar. Yani benim kalbimi senin kalbinden çıkar. Dolayısıyla thevb kelimesi hem bu elbise anlamına geldiği gibi hem de göksümüzdeki kalp anlamına da geliyor. Yani ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, kalbini temizle. <clears throat> Tertemiz kıl. Evet. <clears throat> Yine Arapça, Arap dilinde bir şiirde şöyle geliyor. <clears throat> Andolsun muhakkak Amr İbni Cehem hacca gerekli olduğu kirli elbiseler içinde. Câe İbnül Amr bi thiyâbin mutahhara, yani bila isim. Tertemiz kalplerle hacca geldiler. Evet. <clears throat> Yine başka bir şiir, şiirde muhakkak Allah'a hamd ederim ki hiçbir facir elbisesini giymedim. Thevbul facir. Facir elbisesi. Kirli, günah işleyen, Allah'a şirk koşan, her türlü pisliğe olan elbiseyi giymedim. Dolayısıyla kardeşler, Ve thiyâbeke fetahhir derken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sadece elbiseni temizle demiyor. Dolayısıyla ne diyor? Evet, nefsini tathir et, temizle. Cismini tathir et, temizle. Aileni tathir et, temizle. Toplumunu tathir et, temizle. Ve ahkamını tathir et, tertemiz hale getir. Dinini tathir et, tertemiz hale getir. Kirlenen elbiseni tathir et, yani amellerini temiz hale getir. Kalbini, günahlarını, hayatını, kendini tertemiz hale getir. İşte bu ayet-i celile dört kelimeden meydana gelen bu ayet, üç kelimeden meydana gelen bu ayet Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a böyle bir sorumluluk yüklüyordu kardeşler. Temiz olacaksın. Temiz bir aile kuracaksın. Temiz bir toplum kuracaksın. Şirkten başlamak üzere kendisini her türlü kötülüklerden tertemiz eden bir toplum kuracaksın. Evet, yani suyla temizlenmiş gibi. Şimdi size ne anlatmak istiyorum? Hutbemde onu anlatayım kardeşler. Allah insanı tertemiz bir fıtrat üzere yaratmıştır. Görüyorsunuz ki sözlük anlamı ile de bizim için oldukça önemli bir sorumluluktur. Rabbimiz bizi tertemiz bir fıtrat üzere yaratmış ve fıtratı bize emanet etmiş. Senin temiz fıtratın senin emanettir. Sana emanettir. Bu dünyada onu koruyacaksın, tertemiz kılacaksın. Evet, görüyorsunuz şu anda Türkiye'de siyasiler birbirlerinin aleyhinde konuşuyorlar. Kirli çamaşırları ortaya koyuyor. Bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü biliyoruz bu politikanın pislik olduğunu başından beri biliyoruz. Elhamdülillah ki hiç karışmadık ve Allah'a şükrediyoruz. Evet, bu dünyada siya- siyasiler, mafyalar birbirlerinin kirli çamaşırlarını ortaya koyuyor. Doğrusu beni çok ilgilendirmiyor. Evet, onun hesabını Allah onlardan soracak. Benim bildiğim bir gerçek var ki o da kim sırat-ı müstakim üzerinde kalırsa o kirlenmez, tertemiz yürür. Fıtratı bozulmaz. Fıtratı tertemiz kalır. Bunları seyrederken aklıma hiçbir şeyin gizli kalmayacağı gün geldi. Evet, bir gün gelecek ki o gün hiçbir şey gizli kalmayacak. Her şey insanlara verilecek. Allah, estaizu billah, İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba.
Al kitabını oku. Temiz defterler mi? As-sahife mutahhara em as-sahife mukazzara. Kirli sahife mi, tertemiz sahife mi? İkra kitabek. Kefâ bik. Senin için yeterlidir. Allah kıyamet günü utanmamayı bize nasip eylesin kardeşler. Utanmayacak hareketler ve davranışlar yapmayı bizlere Rabbim nasip eylesin. İnşallah Teala hutbemi bitirirken kurbanlarla ilgili kardeşler zarflar yapmışlar. Adhiye ihveti. İnşallah bu konuda gayret gösterelim. Kardeşlerimiz için kurban toplayalım. Allah'a emanet olun.